Ramazan'ı uğurlayıp bayramı karşılamamıza sayılı günler kala Maşti'de yoğunluk başladı. Memleket ziyaretleri dolayısıyla bilet alan yolcular yoğunluğa rağmen rahatlıkla bilet bulabildiklerini aktardı.
Hayır, anında verdiler.
Peki fiyatlar nasıl?
Uygun.
Evet, zorlandım. Bayram nedeniyle bir de pandemi bitme süreci olduğu için herkes memleketine gittiğinde biraz yoğunluk olduğu için ben de bilet alırken zorlandım.
Son zamanlarda akaryakıta gelen zamlarla birlikte artan bilet fiyatları yolcuların da gündemindeydi.
Zorlanmadım. Ama biletler bana göre çok pahalıydı. Günümüzün şartlarını düşünecek olursak, tabii yakıtlara gelen zamları da düşünecek olursak çok pahalı.
Fiyatlar çok pahalı. Çok pahalı.
Bagaj görevlisi ise yoğunluğun olmadığını dile getirdi.
Bayramda yoğunluk yok şu anda. Fazla yoğunluk yok yani. Bu bayramın birinci, ikinci günü, pardon, Arife'den önce 2 gün sürer, Arife'den sonra da 3 gün sürer. Ondan sonra da daha yolcu bulunmaz yani. İyi bayramlar.